Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu, yine yeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Biliyorsunuz örgülerim bittiği zaman ben paylaşmayı çok seviyorum sizlerle. Yine e, toplu bir şekildeki yeleklerimi, e, renklerini görün istedim. Her zaman da belirttiğim gibi hangi ip, hangi modeli, hangi rengi iyi olur sizlere bir fikir verme amaçlı yaptığım bir işlem. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle uzaktan geriye doğru gideceğim. Mankenimin üstünde yüz beş santim uzunluğunda omuzdan aşağıya kırk altı kırk sekiz beden büyüklüğünde siyah zeytin dalı yelek modelim, fakat arasında petek e, ajur uygulaması yok. Çok beğenilen, çok sevilen modellerden bir tanesi. Ve şöyle bir yaklaşayım size. Gördüğünüz gibi yine fıstıklı şemsiye modelimiz, araları lastikli olandan şöyle göstereyim sizlere. Yine çok güzel e, renk ve model oluyor. Taş rengimiz baklavalı burgular, yine arası lastikli olarak uygulanan. Bu biraz daha büyük bir beden e, bu buna göre. Gördüğünüz gibi yüz kırk dört koyu pudra rengi. Vazgeçilmez krem baklavalı burgular. Gördüğünüz gibi lastik kısmını da şöyle göstereyim. Kenarı dilimli. Ee, tabii yine etol arasına e, fantazi iple ördüğümüz etolümüz ve vizon rengi zeytin dalı. Zeytin dallarını şöyle yan yana koydum ki e, renklerine bir bakın. Hepsi birbirinden güzel oldu gerçekten. Vizon rengi yine e, yüz kırk dört koyu pıtramız, yüz on dört mint yeşilimiz, yine bir toz pembemiz, süpürge modeli. Bir ara çok fazla talep olmuştu. Çok fazla örmüşüm son zamanlarda. E, çok sık ördüğüm modellerden biri değil ama gerçekten o da yine çok şahane, çok güzel modellerden bir tanesi. Bakın yarım yelpaze modeli yine çok güzel, lila rengi örüldü. Harika. Fındıklı süpürge modelim. Ben örmekten de çok zevk alırım. Gerçekten de çok güzel modellerden bir tanesi. Krem yine vazgeçilmez renklerimizden biri. Krem fındıklı süpürge. Yine mit yeşili ajur bağlamalı baklavalar yelek modelimizle karşınızdayız. Bu da bu şekilde. Ve bakın bu da bej melanj renk. Melanj rengi de size göstereyim. Yine bu da öyle uzun bir yeleklerimizden bir tanesi. Şu şekilde göstereyim. Sadece spor ol, spor olsun. Yani düz ama güzel e, model seven, fazla model sevmeyenlere, düz sevenlere de bir alternatif sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi lastik uygulamasına da petek modelini uyguladık.
Yine sarmaşık yaprakları krem. Krem her zaman e, bohçaların vazgeçilmez renklerinden bir tanesi. Yine şu şekilde taş rengi sarmaşık yaprakları, şal modeli, kenarı kurtçuklu ve de mint yeşili yine gördüğünüz gibi şu şekildeki şalımız. Ve e, bunlar da punch nakışları inşallah. Bunlar da güzel çantalar olacak. Şu anda sadece nakışlama işlemi yapıldı. Bunların çantalanmış halinde sizlerle paylaşırım. E, bun, bunlar da kızım e, tatile girdiğinden dolayı kendine bir uğraş olarak buna merak sardı. Ama çok güzel görünüyor. İnşallah çanta dikiminden sonra da daha da güzel olacaklar. E, dediğim gibi bunlar artık bohçalara koyacağız. Bohçalarımızın vazgeçilmez ürünlerindendir bu el işi, örgüler, şallar, yelekler, patikler, lifler. Koskoca bir bohça yaparız ve hediye etmeyi severiz karşılıklı bizler. Evet sevgili örgü severler, yine size bir fikir verme amaçlı şöyle size el yapımı kızımın ördüğü tokaları da paylaşayım. Bunlar bayramda inşallah mini mini hanımlara hediye olacaklar. Sizlere de bir fikir olsun. Eğer bir hediyeleşmek ya da bir çocuğu sevindirmek ya da kendi çocuğunuza bir şeyler yapmak istiyorsanız çok uygun fiyata şöyle toka aparatları var. Metal düz satılıyor. Bunları alıp evinizdeki iplerle şöyle küçük şirin mi şirin tokalar yapabilirsiniz. Dediğim gibi hem hediyeye de çok güzel olur, hem kendinize de güzel olur, hem uygun fiyata getirirsiniz, hem de bakar mısınız ne kadar şirin ve güzel görünüyorlar. Dediğim gibi hani ben paylaşmayı seviyorum yaptıklarımı. Sizlere fikir olsun diye de bunları yine paylaşıyorum. Yapabilirsiniz. Yine öyle şu mesela punch işi çantalar, çantalar çok uygun fiyata yapılabilir. Ee, evinizdeki ipleri de değerlendirmek amaçlı. Evinizdeki kumaşlar da olabilir. Çok uygun fiyata böyle bez e, kumaşlar da satılıyor. Ha, e, çantalar da satılıyor. Bunları alıp böyle işleyerek bunlar da çok güzel bir hediye olabilir. Aklınızda bulunsun. E, genç kızlarımıza, e, bizlere, herkese çok güzel bir şekilde kullanışlı çantalar yapabilirsiniz. Böylece aklınıza bulunsun. Yine sevgili örgü severler, şöyle size son ördüğüm modeli de göstereyim. Bundan henüz daha e, hiç yelek örmedim. Ee, Başaklar modelim vardı. Size iki kere anlattığım birini sade düz model olarak, birini de yine böyle araya lastik uygulanmıştı ama bu daha farklı bir şekilde hem ajurlu hem de bu kısımları düz hem de yuvarlak yaka gördüğünüz gibi. Yine de bunun bir tarafı bitti, ön kısmı. Sizlerle bunun da anlatımını paylaşacağım. Şimdi galiba bana niçin video çekmiyorsunuz diyenlere de bu el işlerini gördükleri zaman bana hak vereceklerine e, inanıyorum. İnşallah yine de videolarımı elimden geldiği kadar çekip sizlerle paylaşmayı da istiyorum. Özellikle yakın bir zamanda inşallah yeleğimi bitirir bitirmez de sizlerle bu modeli paylaşacağım. Demin siyah yelekten bahsetmiştim sizlere, uzun yeleğimden. Şöyle göstereyim. Yakından onun modelini sizlere paylaşayım. Zaten bilinen bir model, zeytin dalı. Gördüğünüz gibi şu zeytin dalının oraya geçiyorum. Şu ara modelini uyguluyorum. Petek kısmını uygulamıyorum bu isteyenler de gördüğünüz gibi şöyle yakından, zaten bunun da anlatımını ben yapmıştım. Peteksiz zeytin dalı modeli olarak bakarsanız araya uygulamadık. Daha sonra yine orayı da ne yapıyorum? Lastik kısmına çeviriyorum roba kısmını. Şöyle sizlere hatta arkasını da paylaşayım. Bakın şu kol kısmı şu şekilde kesildi. Arka kısmı da yine aynı şekilde aşağı kadar, dediğim gibi diz altı yüz beş santim uzunluğunda, yine kırk altı kırk sekiz hatta elli bedene kadar da olabilecek büyüklükte. Evet sevgili örgü severler, yine her zamanki gibi masam doldu taştı. Fakat bunların hepsi bir bir sahiplerine gitmeden önce sizlerle şöyle bir görün istedim. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda tekrardan yepyeni videolarda görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Çünkü e, beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Tekrardan yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.